Merhaba arkadaşlar. Ben Onur.
Ben de Sarp.
Bugün Kobra ekibiyle tanışıyoruz. Kobra ekibi
Evet, tanıştık, memnun oldum.
alkışlıyoruz.
Bravo.
<laughs> Okulumuz yok. Kapı zil çaldı, bir dakika. <laughs>
Adam espri yaptı.
Trompon çalıyorum. <laughs> Güzel oluyor ya. Gece oldu lan. Kobra ekibi, biraz kendinden bahseder misin? Şimdi adın, soyadın. Kimliğe geçireceğiz?
Oğlum ne oldu? Sesler karıştı, Allah kahretsin.
Ah, tipe gel.
Ay can. Ha, tamam.
Gözlükten bir bak
Görüyor musun yeğenim?
Gözlükten bir bak. Google'ın şapkasını giymiş ya. Çocuğa bak ya.
İşte zeka.
Bu saatli bomba.
Hayır, patlayacak. Ha, görüntün düzeldi, tamam.
Happy birthday to you.
Çini hatta uyu.
Tın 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 dı dı dın.
Pasta getirdim size.
Walking Dead. Şöyle sakal ekleyelim.
Evet arkadaşlar, yakında artık böyle cıvımayalım. Doğru düzgün.
Bu
Bıyık çıkmadı ha, göz çıktı. Ha, neyse arkadaşlar, yakında bir oyun çekeceğiz. Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz onu arıyorum. <laughs> Onur amacın ne?
<laughs>
Ha işte neyse. Her neyse, ne çekeceğiz Onur? Dur bakalım. Şu anda canlı yayınımız yayında mı? Evet, yayında.
Beyler hepsini yiyeceğim.
Kaç kişi izliyor? Kaç kişi izliyor?
Bak hepsini yiyeceğim. Yedim. Kayboldu.
Beğen kendi videonu. Beğendim ben.
Lan! Biraz <laughs> beğen.
Ne haber diye yazdım kendi. Hango.
Sherlock.
Gelmedi ama neyse, boş ver. Ne hakkında konuşalım yeğenim, ciğerim. Ciğerim dedim ya.
Parmak izi.
Parmak izi.
Seni biraz tanıyalım dostum.
Evet. Birazcık korku oyunlarından daha çok seviyorum Dead Space 3. Yakında çekeceğim zaten. Eğer Onur da yardım ederse. Evet. İnşallah Onur'la birlikte co-op çekmeyi düşünüyorum.
Ve beklenen cevap geldi. Kop.
Co-op. Ve muhtemelen Dota 2 çekilişi yapacağım. Tabii nasıl yapıldığını öğrenince. Adam espri yaptı.
Dota 2 bende var 10 tane.
10 tane saymış. Bu ne lan? Bu ne? Böyle yapın.
Ya yapma lan.
<laughs> Bak şapkama bak, şapkam bak, Google yazıyor.
Yayın görünür olmalıdır.
Sen...
Yayın gizlenmeli.
Hayır, o uygulamayı yapma. Allah kahretsin, güzel uygulamayı yaptı. Kameraman.
Kameraman. Ha!
Fotoğrafını çektim. Çek çek çek.
Dur ben de seninkini çekeyim.
Aa.
<laughs>
Olmadı, doğru düzgün artık yapalım. Minecraft'ta buradan geçelim mi?
Kameramanı nasıl kapıyoruz?
Onu bilmiyorum. <laughs> Ha, o orada kalıyor. Şu Minecraft'a geçelim mi buradan?
Kapattım. He?
Mine'a. Şey, Minecraft'ı açtığımızda bir anda senin Minecraft gözükecek, bir anda benim Minecraft.
Nasıl gözükecek o?
Sen sadece Minecraft'a gir. Bak şurada ekran paylaşımı yazacak. O capture diye bir şey var, fotoğraf resmi solda.
Evet.
Onun üstünde ekran paylaşımı var. Minecraft'a gir, ona Minecraft'ı aç, ona bas, orada Minecraft yazacak. Ona bas, Minecraft'ın görüntüsü açılıyor.
Ekran paylaşımı. Minecraft. Siyah mı gözüküyor bende?
Şu anda bir süre artık Minecraft gözüküyor.
Gözüküyor mu? Siyah mı gözüküyor?
Hayır, Minecraft gözüküyor. Birazcık siyah gözüküyorsa da kapatırız.
Gözüküyor mu Minecraft bende düzgün?
Hayır, düzgün gözüküyor.
Ha iyi.
Evet, ben de açtım. Ben de açtım Minecraft'ı.
Single oynayacağız.
Tabii ki de single oynayacağız. Ve işte en sonunda doğru düzgün canlı bir Minecraft yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan sonra Dead Space 3'e geçebiliriz. Onur sendeyiz.
Ya oğlum ben şey yapmıştım lan. Görünüm modunu indirmiştim.
İyi onun. Beyler bundan sonra canlı yayın daha sık yapmayı umut ediyorum. Ve sanırım
Ya MSN'i Google Hangout için açmıştım. Beyler kasmıyor.
şuradaki portal gun'lı olan benim. Dur lan oyunun sesini kısayım.
Sen
Tamam. Portal gun'ımı attım.
beyler gördüğünüz gibi hiç kasma yok.
Portal gun.
Hile yaptım. Ayarlarını işte Java'nın kodunu yaptım falan.
Bir de söylüyor.
Hiç kasma. Salak videosunu çekmiştim ki.
Adam. Ha o da mantıklı tabi. Ana benim bot nerede?
Hamza! Aga beni alkışlamayın ya. Ne olur. Çok utanıyorum. Beyler ben güzel video çekiyor muyum?
Ah yüzdü. Veya ben zaten video çekmiyorum kısaca.
Alkışlayın bakayım.
Heh burada orlar.
Alkışlasanıza lan.
Kömür. Kömür kimse yorum atmıyor.
Alkışlasanıza oğlum.
Alkışlayın gerizekalılar. Anasını geri... Heh alkışlayın. Sevgi gösterin.
Beyler.
Muhtemelen benim Minecraft biraz kasıyordur. Özür dilerim. Bilgisayar dandik benim. Yazık değil mi? Oha bir... Kaç tane alalım? Ah tamam. Geldim evet. Gördüğünüz üzere birazcık maceraya katıldım.
Ya Rabbi.
Ya Rabbi ne ya? O buradaymış.
Aman ya Rabbi.
Aman yarabbi ne oldu? Diamond mı buldun? Artık Diamond da zaten çerez. Ha portal gun'ı evde unuttum, Allah kahretsin. Aldım geri. Hop.
Oo, gözüm kör oldu.
Hoppa. Şey nerede? Heh burada. Evet arkadaşlar, artistliğime bakın.
Seni ben izleyemiyorum.
Evet. Neydi? Neyi izleyemiyorum?
Senin siyah gözüküyor ekran.
Bir dakikadan.
İki saattir siyah gösteriyor, söylemedim.
Ha senin gözüküyor, benim de gözükmeye başladı, tamam.
Aynen. Abi onu izledim.
Tamam Onur, gözüküyor ikimizinki de, ben bakıyorum buradan. Tam ekran yapma, F11 yapma, o yetiyor.
Azıcık da seni F11 niye yapayım lan?
Ben hem seni izliyorum hem kendimi izliyorum.
Ben Minecraft'ta force update yapıp geleceğim.
Ben F11'de genelde oynuyordum çünkü. Tamam. Ama modların gidecek.
Mod yoktu ki, 3 tane vardı.
Benim şey 47 tane var. Modlarla takılmaca geliyor evet arkadaşlar.
Nereden buldun?
Bir dakika, bizim GLaDOS bir şey dedi. Gerizekalı. Patates hem konuşuyor gerize. Armut.
Senin siyah, senin ekranın hala siyah.
Ha gene F11 yapmışım çünkü. Düzeldi mi? Düzeldi değil mi?
Aynen.
Hadi tutacağım. Ay tuttum. Ben fotoğrafımı çekme. Ha, alkışladın, yağmur başladı, Allah kahretsin. Ay, yağmur gitti. Yağmur gitti, yağmur. Lan Minecraft'ın iklimine sıçayım ben. Şuradayken yağmur var, çöldeyken yok. Allah kahretsin.
Bir baksana benim videoda ekran gözüküyor mu? Aynen gözüküyor.
Bakıyorum.
Beyler başlayalım, single oynayalım.
Gözüküyor.
Gene.
Oğlum biz keşke hep böyle şey yapsaydık lan. Hangout. Zaman kaybetmişiz. Oğlum oyunun sesini kıs biraz. Ya şu portal da çok havalı duruyor ya.
Beyler haftada bir gün en az canlı yayın yapılacak.
Olmadı, canlı yayın kanalımız oldu.
<laughs> Aynen yapabildik. Canlı yayın nasıl yapılır? Onu göstereceğim videomda. İnşallah
Bravo.
beyler Nola Matrix'teki arkadaşlarımızın <laughs> ya sevgi dolu. Dur lan. Ben canlı yayın herkese paylaşayım da nasıl izleyecekler?
Oğlum direkt normal o linki at. Şu anda biz
Aa, buldum.
direkt ondan sonra canlı yayınımız.
Küfür mü ettin? Nasıl spamlamışım seni?
Beni neden spam? Allah, herkes beni spamlıyor ya. Bir de şimdi yorumlarda spamla spamla diye. Ha, mesaj geldi.
Ha, ayağım sen.
O Fenerbahçe. O Fenerbahçe güzel yendi baskette. Good Angel'ı 68'e 56 yenmiş. Finali şey yenmiş Fenerbahçe. Final maçı. Evet arkadaşlar, buraları da görün. Sıfır game mode, evet arkadaşlar.
Adamlara canlı yayın var gelin diyorum. Oha
Gelin ama ne dedi?
adam bana dedi fuck.
What the fuck you sen dedi. Fuck you man. Fuck you. Fuck you. Was. Far Cry'deki şey aklıma geldi.
Beyler ben azıcık gözükmeyeceğim. Oğlum sen
Bir dakika, ben de 2 dakika kapatacağım mikrofonu.
neden?
Evet arkadaşlar, geri geldim ve oyunumuza devam edelim. Ne yapalım diyecektim. Geri zekalılık yapıyordum. Hoppa. Bir Hango'da mesaj yazdı. Yazmayın. Kim yazıyor?
Hangout'a mı yazıyorlar la? Harbiden mi?
Evet. De nereden bakacağız? Al, ha. Sohbete bas. Tüm konulabilir.
Allah. Hangout'tan yorum mu yazıyor?
Slash. Hayır, yazmamışlar. Boş ver. Seni sanırım Skype'tan mesaj atıyorlar. Ay, Skype'tan demişim. Hotmail'den. Hala Hotmail kullanıyor ya harbi.
Adam şey Hangout'a geldi, sesim geliyor mu diyor.
Hayır tabii ki de. Çünkü biz istemiyoruz gelmesini.
Sesim gelmiyor kardeşim ya.
Kardeşim biz seni davet etmeden nasıl geldin zeka?
Hangout. Tamam.
Ne yazıyor? Gel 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 gel.
Kasıyor hem de.
Creeper gel. Hoppa.
Kasıyor mu?
Şşt, şşt, şşt. Zombi. Allah.
Ben de kasıyor mu?
Hayır.
Sen de kasıyor mu?
Ha, azıcık o da onun internetinden kaynaklanıyordur.
Aynen senin.
İnternet fakirleri falan.
Benim kasıyor mu benim?
Benim bazen kasıyor. Şu Gravity Gun'lıyı mı söylüyorsun?
Senin full kasıyor anasını.
GLaDOS gerizekalısı ne konuşuyorsun? Hadi GLaDOS. Hadi, hadi uzaya bir portal. Hadi gerizekalı portal aygıtı. Hadi.
Açım lan, zombi eti mi yesem? O da yok ki.
Copper yemiyoruz. Neden copper yemiyoruz? Time set. Hayır hayır. Hadi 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 hadi. Gelecek geldi.
Nasıl kasıyor ya?
Oğlum kim yazdı peki kasıyor diye?
Herkes Face'ten yazıyor.
Face'ten izleyen mi var? Şu portal gun'lıyı mı kasıyor diyorsunuz? Onu sor be.
Lan. Bende kasıyor mu? Bakın bende kasıyor mu? Şş. Bak beni izliyorsunuz. Bende kasıyor mu?
Portal gun'lıya bakın, portal gun'lı.
Bende kasıyor mu ya?
Onda
Bir söyleyin, bende kasıyor mu? Bende kasıyor mu?
Ha, jet şarj olmaya başladı. Allah.
Ha bende kasmıyormuş, iyi. Beni izleyin o zaman beyler.
Oğlum kimde?
Sende bir sorun var Ege.
Oğlum bende mi kasıyor diyorlar.
İkinizde de nasıl kasıyor oğlum ya?
Oğlum ben şu anda 30 FPS sabit.
Oğlum boşver, kasıyorsa kassın, ne yapalım?
Fraps'a bakayım kaç FPS oluyor.
Sırf kasıyor diye şey mi yapacağız? Kasıyor kapatalım. Lan neyine kapatacağız?
Bende de 30 FPS.
İzlemeyin o zaman.
Bende de 30 FPS oluyor ya.
Oğlum 30 FPS güzel sabit olarak ama. İyi var, ben de uzun zamandır video çekmiyorum, iyi oldu. Bir dakika. Oo, battery box'um full olmuş. Zaten sonra panel. Şöyle şey olmuş. Oha! Bir dakika, kili bize biliyoruz.
Bende kasıyor mu şimdi? Bak görüntüde kasıyor mu?
Ya yazacaksanız da şeyin video, ay YouTube'un oradaki yorum kısmından yazın.
Görüntü.
Buradan bakmak zor oluyor beyler bayanlar.
Bende kasıyor mu? Bende kasıyor mu beyler? Söyleyin. Görüntü kasıyor mu şu an? Bakın.
Söylesenize geri zekalı.
7-8 FPS alıyorum ya.
Oğlum ben 3 FPS alıyorum. Bir ara kasıyor sonra düzeliyor. Direkt ama. Ama acaba buradan Slender'a geçeyim. Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, ne yapacağım diye soruyorsanız ben hiçbir fikrim yok. Ya bok yaparım ben bunu. Aa, aslında yapabilirim.
Şu an kasıyor mu? 10 FPS alıyorum. Kasıyor mu?
Evet arkadaşlar, bu modun ne olduğunu soruyorsanız adını ben de tam olarak bilmiyorum. FakeNet incelemişti. Güzel oldu, güzel gibi gözüküyordu. Evet. Durdu. Hop başlattı, durmadı.
Ya benim kasıyor mu şu an ya? Benim yüzüm böyle. Kamera kasıyor mu bakın. Kasıyor mu?
Kamerayı da mı kullanıyorsun? Oğlum kamerayı da kullanıyorsan tabii kasar. Ya oğlum tam bir dakika, şuradan şöyle video ayarlarından kullanıcı küçükten normal büyük. Aa böyle bir yok, böyle de bir fark etmedi. Evet, burada şey olarak pump ayarı yaptık.
Ama kasıyorsa kalsın, ne yapalım. Bir dakika, yorum var mı? Oğlum sen şu anda sadece Hangout'a geçtin biliyorsun değil mi? Onur. Onur. Şu anda senin oyunun gözükmüyor.
Kamerada gözüküyor mu?
Gözüküyor, görüyorum. Yaptığın hareketleri de yapma lütfen. Çocuğun gözü yeşilmiş, yeni fark ediyor.
Aa gözüme. Değil. Aa. Kim yazıyor? Sen Arkin'le oyna.
Oğlum beni beğenmediyseniz ne oluyor lan? Lafı ağzıma tıktı çocuk. Tıkma falan.
Yayın kasma nedeniyle kapatılıyor.
Neden?
Kasıyormuş.
Bir dakika dur, ben bir şeyden Minecraft'tan bir çıkayım, belki düzelir. Evet arkadaşlar, görüşürüz. <laughs> Zaten bir saat olsun kapatalım, bekle. Ha, görüyor musun beni?
Bir saat o. Ya bir saat.
Görüyor musun yerim?
Empire tipe gel ya. Tipe gel. Tipe gel. Çektim de ne bok oldu?
Oğlum bir tane şey yakalamışım. Allah kahretsin, çok güzel ya. <laughs> Kaç kişi izliyor bu sırada?
130 tane çektim, sen ne istiyorsun başla? Baş. Baş. <laughs>
Oğlum kimse yorum yazmıyor. YouTube'dan yorum yazın. YouTube. YouTube neden var? Videoları koymak için. Ama neresine koyacağım? Espriyi anlamadınız. Ya Allah.
Kralımız çok yaşa.
Lan bıyık seçtim, bıyık aktifleşmedi.
Takayım. Aa! Tipe gel lan, korktum. Bülent Ersoy'a benziyor.
Kime öyle dedin?
Tipe bak. Maskedeki.
<laughs> Gördüm.
Bülent Ersoy'a benziyorum lan. Ne haber?
Oğlum.
Gülmeyin lan. Ne gülüyorsunuz? <laughs> Gülmeyin.
Oğlum baydı lan artık şunu yapma.
<laughs>
Lan yapma.
Üfleyeceğim.
<laughs>
Nasıl yapıyorsun lan o polis seslerini?
Adam o. Bak.